Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 9. sınıflar 1. dönem 1. kimya yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlamadan önce daha fazla örnek yazılı sorular için yazılıyım.net adresimizi, yapamadığınız sorularınız için ise soruyolu.com adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Soruların üstünde de hangi kazanıma ait olduğunu da görebilirsiniz. İlk sorumuza bakarsak eğer, Cabir bin Hayyan altın ve platin gibi madenleri çözen kral suyunu elde etmiş, damıtmada kullanılan imbiği geliştirmiş ve dünyada ilk kimya laboratuvarını kuran kişi olmuştur. Bu bilgilere göre Cabir bin Hayyan'ın kimya bilimine katkılarından ikisini yazınız diye sorulmakta. İki tane buluşunu gelin birlikte yazalım arkadaşlar. Kral suyunu söyleyebiliriz. Kral suyu oldukça önemlidir. Peki nedir bu kral suyu diyecek olursanız, altın ve platin gibi metalleri çözen bir asit karışımı elde etmiştir diyebilmekteyiz. Ve bunun yanında ilk kimya laboratuvarını kurmuş ve damıtmada kullanılan imbik cihazını geliştirmiştir. Zaten burada da veriliyor. Aslında bu bilgiler ekstra bilgiler. Direkt Cabir bin Hayyan'ın kimya bilimine kattıkları diye de sorabilirdi. Kral suyunu bulmuştu arkadaşlar. Bunun yanında imbiği bulmuştur ve ilk kimya laboratuvarını geliştirmiştir. İlk kimya laboratuvarı diyerek bu şekilde ilk sorumuzu cevaplandıralım. İkinci sorumuza gelelim. Serkan Bey topraktaki eksik minerallerin yerine konulabilmesi için toprağa verilen katkı maddelerin üretildiği bir endüstriyel alanda çalışmaktadır. Bu katkı maddeleri bitkilerin büyüyüp gelişmesi için ihtiyaçlı olan elementleri içermektedir. Buna göre Serkan Bey'in çalıştığı endüstriyel alanın adı nedir deniliyor. Bu endüstriyel alanın adı gübre endüstrisidir. Gübre endüstrisi. Çünkü buradaki bitkilerin yeterli elementleri alabilmesi için gübre kullanılmaktadır. Bu katkı maddesine gübre denilmektedir. Ve Serkan Bey de bu katkı maddesinin üretilen yerde şirketinde çalışıyorsa onun çalıştığı alanda gübre endüstrisi olacaktır. Bu da önemli bir soruydu. Devam ediyoruz. Aşağıda sembolleri verilen elementlerin adlarını karşılarında yer alan boşluklara yazınız deniliyor. İlk 20 elementin sembolleri ve adları çok önemli arkadaşlar. H helyumdur. Hidrojenle karıştırmayın. P fosfordur. Buna da hani P işte fosfor direkt bu şekilde bilmeniz gerekiyor. Bunu şeyle karıştırabilirsiniz. Florla karıştırabilirsiniz. Florun sembolü F, fosforunki ise P'dir. Na sodyumdur. S ise kükürttür. Bunu da karıştırmayalım. Al ise zaten alüminyum olacaktır arkadaşlar.
Sorularımız kolay gelebilir ilk başta. Bundan dolayı şikayet etmeyin arkadaşlar. Çünkü MEB sorularına bakılarak oluşturulmuş sorular. MEB örnek sorularına bakılarak oluşturulmakta. Ve bundan dolayı da aslında sizin sınavlarda da pek zorlanmayacağınızı artık öngörmekteyiz. Aşağıda formülleri verilen bileşiklerin yaygın adlarını karşılarındaki yerlere yazınız deniliyor. Sodyum klorür yaygın adı nedir? Sofra tuzu. Bir sodyum ve bir klordan oluşmakta. CaCO3 ise nedir? Yaygın adından bakacak olursak kireç taşı olacaktır. Bunlar da önemli. Bazı bileşiklerin yaygın adları ve sistematik adları oldukça önemlidir arkadaşlar. O konuda da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Böyle bir soru gelebilir. Yıldızımızı atalım. Hatta böyle bir soru üniversite sınavında dahi gelebilir. Devam. Kimya laboratuvarında uyulması gereken iş sağlığı ve güvenliği kurallarını açıklayınız deniliyor. Şimdi görseldeki güvenlik uyarı işaretinin anlamını yazınız denildiğinde. Şimdi buraya baktığımızda bunun anlamı nedir? Çevreye zararlı olduğunu gösterir maddenin. Çevreye zararlı madde. Mesela bir şeyin üstünde bu varsa çevreye zarar verdiğini anlayabiliriz. Nasıl anlıyoruz? Bakın ağaçlar gördüğünüz gibi yaprağını dökmüş, balıklar ölmüş, sular kurumuş gibisinden de düşünebilirsiniz. Direkt aklınıza çevreye zararlı olduğu gelsin. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup ve videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından 6. sorumuzda devam edelim. İnsan sağlığına ve çevreye zararlı etkileri olan ağır metallerden ikisini yazınız denilmekte. Kurşun ve civa. Civa, Hg, kurşun, Pb. Bunları söyleyelim. Bu elementlerin, metallerin arkadaşlar solunmaması gerekmekte. Mesela civa için konuşacak olursak civayı kesinlikle solumamanız gerekiyor. Civa nerelerde kullanılıyor? Termometrelerin içinde kullanılmakta ve o termometreyi asla kırmayın. Eğer kırıldıysa da hemen temizleyin arkadaşlar. Hemen camı, pencereyi her yere açın ki odanızda döküldüyse eğer odanız hava almış olsun. Çünkü civayı koklamamanız gerekmektedir. Ondan dolayı bununla dikkat edin. Civayı asla koklamayın arkadaşlar. Kurşunu da tabi ağzınıza falan almayacaksınız. Bu şekilde bunlar ağır metallerdir ve çevreye zararlı ve insan sağlığına ayrıyeten zararlıdır diyebiliriz. 7. Yüksek sıcaklıklara dayanabilen çözelti hazırlama, ısıtma, kristallendirme gibi işlemlerde kullanılan camdan yapılmış kimya laboratuvarında kullanılan temel malzemeye yazınız deniliyor. Bu malzememiz beher glass olacaktır. Beher glass'la beraber yüksek sıcaklıklara dayanıyor. Şu şekilde bir Resmi de vardır. Camdan yapılmaktadır arkadaşlar. İşte şu şekilde olduğunu söyleyebiliriz işte. Burada işte derecesi vesaire de olabilmekte. Buna koyduğunuzda karışımı hazırlayabilirsiniz. İşte altını yakabilirsiniz. Pürmüzle beraber şu şekilde altına koyarsınız işte vesaire. İşte sıcaklığını ayarlarsınız. Kristallendirme yaparsınız. Ve camdan yapılmıştır aynı zamanda. Ondan dolayı direkt bunu da bileceksiniz ve buradaki malzemeler de önemlidir. Yani laboratuvar malzemelerini kesinlikle adınız gibi bilmekte bilin arkadaşlar. Bilmekte kesinlikle fayda var diyebilmekteyim. Önemlidir çünkü. Devam edelim. 8. sorumuz ile. Rutherford atom modeli ile ilgili iki varsayım yazınız deniliyor. Rutherford atom modelinde ne demek istiyordu Rutherford? Atomun büyük bir kısmı boşluktan oluşur diyordu. Atomun büyük bir kısmı boşluktan. Atom modelleri de gene bizler için oldukça önemli. Yıldızımızı atalım. Rutherford için konuştuğumuzda atomun büyük bir kısmı boşluklardan oluşur demekte. Bunun yanında pozitif yüklü çekirdek atomun merkezinde yer alır diyor. Pozitif yüklü çekirdek atomun merkezindedir. Bu şekilde Rutherford atom modelinden iki tane varsayım yazmış oluyoruz. Ve devam ediyoruz diğer sorumuza. 9. sorumuza bomba bir soru. Dikkat etmekte fayda var. Şimdi bize buradaki türler veriliyor. Bunlar anyon var, katyon var, normal nötr halde elementlerimiz var. Ve bu elementin proton sayısına bakacağız, elektron sayısına, nötron sayısına ve kütle numarası verilmiş zaten. Geri kalan boşlukları dolduracağız. Şimdi proton sayısı da verilmiş, elektron ve nötron sayıları bizden isteniliyor. Başlamadan önce kütle numarası nedir ona bir bakalım. Kütle numarası proton artı nötron sayısıdır. Bunu bileceksiniz. Burada püf noktası budur. Bunu direkt not alın, karşınıza çıkar. Şimdi burada iyonla artı yüklerine vesaire bakacağız. Şimdi proton sayımız 12. 12 tane proton var ama magnezyuma baktığımızda artı 2 yüklenmiş. Yani bu nedir? Artık bir katyondur. Artı yüklendiğinden dolayı. Eksi yüklendiyse de anyon olacak. Şimdi bu katyona baktığımızda ne demektir bu? Yani demek istiyor ki artı 2 derken proton sayısı elektron sayısından 2 fazla demektir. O zaman 12 protonu varsa 10 da elektronu vardır diyebiliriz. Sonra 12 tane protonu varsa ve kütle numarası 12 ise 24'ten 12'yi çıkardığımızda buradaki ifadeye göre 12 tane de nötron sayısının olduğunu söyleyebiliriz. Yanlarına da yazalım.
Şimdi kalsiyuma bakalım burada. 18 tane protonu varmış, tamam mı? Artı 2 yüklendiğine göre o zaman proton sayısı elektron sayısından 2 fazla olacaktır. 16 elektron vardır. 18 proton olduğuna göre ve kütle numarası 20 ise o zaman nötron sayısı 2 tane olacaktır. Şimdi flora baktığımızda 10 tane proton sayımız var. Eksi 1 yüklenmiş. Yani ne demektir? Elektron sayısı proton sayısından 1 fazladır. 10 proton varsa 11 elektronu vardır. 10 proton varsa kütle numarası 19 ise 9 tane de nötronu vardır. Argona baktığımızda bir soy gaz karşımıza geliyor. 18 protonu var ve zaten yüksüz nötr gördüğünüz gibi. 18 proton varsa o zaman 18 elektronu da vardır diyebiliriz. 18 proton var, kütle numarası 22, 4 tane de nötron vardır. Sodyum katyonuna baktığımızda 10 protonumuz var. Artı 1 yüklü olduğu için proton sayısı elektron sayısından 1 fazla. 11 elektron var. 10 proton olduğuna göre kütle numarası 23 ise 13 tane de nötronu vardır diyebilmekteyiz. Ve sıra geldi 10. ve son sorumuza. Şimdi bize elementler veriyor. Elementlerin yerlerini yazınız deniliyor. Burada yanında proton sayıları, atom numaraları verilmiş. Zaten ikisi de aynı. Atom numarası denilebilir. Proton sayısı da denilebilir. Şimdi bunlara bir bakalım. Şimdi öncelikle helyum bir soy gazdır arkadaşlar. Soy gaz olduğundan dolayı direkt bu periyodik sistemde birinci periyot 8A grubunda yer alacaktır. Soy gazlar direkt 8A grubunda yer alıyor. Bunu da bir istisna olarak düşünebilirsiniz. Normalde direkt katmana koyduğumuzda 2 elektron gelmesi lazım. 2A'da birinci periyot 2A diyebilirsiniz ama burada bir istisna söz konusu. Soy gaz olduğu için direkt 8A'dadır. Şimdi azota bakalım. Azot atom numarası 7. Tamam mı? O zaman atom numarası 7 olduğuna göre ne yapalım? Şu şekilde dağılımını yapalım. 2, ilk katman 2 alıyor zaten. İkinci katman diğer katmanlarda 8'er alıyordu. Şimdi 7 olduğuna göre 2 buraya verdik. Diğer katmana 5 kaldı. Kaç katman oldu? 2 katman. O zaman ikinci periyot. Ve son katmandaki elektron sayısı da bize grup numarasını verecek. 5 olduğu için 5A grubu. Bu kadar basit. Magnezyuma bakalım. Magnezyum 12. 2, 8 kaç oldu? 10. 2 de kaldı 2. 1, 2, 3. 3 katman var. Yani 3. periyot. Son katmandaki elektron sayısı 2 olduğuna göre 2A grubu. Fosfora baktığımızda 2, 8, 10 etti. 5 de buradan geldi. 15. 1, 2, 3. 3. periyot. Son katmandaki elektron sayısı 5, 5A grubu. Ne kaldı? Potasyum kaldı. 19. 2, 8, 10 etti. Bir 8 daha 18, 1 kaldı. 1, 2, 3, 4. Dördüncü periyot.
Son katmandaki elektron sayısı 1, 1A grubu. Bu şekilde son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Soruyolu.com ve yazılıyım.net adreslerimizi de ziyaret etmeyi unutmayın.